Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün tatlı mı tatlı bir geyiğimiz olacak. Bunun için geyiğin ana rengi kahverengi seçtim ben. Ee, öncelikle kahverengi hamurumu alıyorum. Şöyle iyice bastıra bastıra yuvarlıyorum. Üzerindeki çizgileri, izleri yok ediyorum. Daha sonra şöyle elim yatay, bir tarafı inceltip diğer tarafa dokunmuyorum. Şunu şimdi dik hale getirdim. Bunu biraz daha şöyle kolay yapabilirim. Şu kısmı da, arka kısmı yuvarlıyorum tekrar. Burası geyiğin boynu olacak. Şöyle yukarı doğru kıvrılacak. Burası da sırt tarafı. Şimdi şurayı biraz daha incelteyim. Şu boyun kısmını havaya kaldırdım. Şu sırt kısmında da şu beline hafif şöyle parmağımla bastırıp bel oyu oluşturuyorum. Çok fazla değil. Hafif bir efekt olacak sadece. Evet. Şimdi arka bacakları için şunu şöyle birazcık düzeltelim. Arka bacaklar için şöyle bir bıçak aldım ya da başka bir aparat da olur. Önce bir izni vereceğim. Şu yandan, şu bel oyuğunun olduğu yerden hafifçe yukarı doğru iz veriyorum. Aynısını bu taraf için de yapayım. Bu e, şu kalça kısmının yarısına kadar gelecek. Böyle çok uzamayacak. Şimdi bu oyu birazcık hem yuvarlıyorum hem derinleştiriyorum. Şöyle derinleştirdim. Bu arka ayağını kıvırmış, üstünde oturuyor.
Şu kısmı şöyle boynu biraz daha aşağı indirelim de. Şimdi ön bacakları yapıyoruz. Yine kahverengi hamurumu aldım. Şöyle elimde yuvarladım. Bunu inceltiyorum. Şimdi nasıl oturacak? Şu bacak, yani ayak kısmı hafif önde. Şu. Bu ayak kısmı için, patisi için şöyle ön kısmına birazcık bastırdım. Şimdi ölçümüzü oluşturalım. Bu kısmı da yok, çok geride oldu. Şöyle. Aynen. Çok da fazla bastırmayayım da. Bu tarafa yerleştiriyorum. Şimdi bu tarafı da yapalım. Diğer tarafa göre ölçümü aldım. Şu kısım fazla. Burayı da yuvarladım. Yine ayağı için hafif bastırdım. Ve bunun simetrisine yerleştirdim şöyle. Bacaklarımız da tamam. Şu e, el el kısmı işte el kısmı <laughs> içinde şöyle iki taraftan iz verdim. Ayırdım yani. Buradan da yapalım. Bir buradan itekledim hafif, bir buradan itekledim hafif.
Bu da tamam. Şimdi bunu kenara alıyoruz. Şimdi şu göz kısmında da şöyle bir leke yapalım ki biraz hareketli olsun figürümüz. Şu boynun genişliğine yakın bir de bu taraftan şöyle bir parça kesiyorum. Şu boyundan aşağıya doğru şöyle bir hareket verelim. Şimdi kafasını yapacağız. Kafası için ten rengi hamurumu aldım. İyice şöyle yuvarladım elimde. Şimdi bunu yuvarladıktan sonra koydum yere. İki parmağımla orta orta kısım, evet, yani belki bir tık üstü, şöyle parmağımla bastırıp göz boşluklarını oluşturdum. Sonra iki parmağımla buradan şöyle aşağı doğru bastırmaya devam ettim. Alttan da şöyle burun çıkarıyorum. Şuralara parmağımla bastırıyorum. Sonra bu burunun iki yanından tutup alttan da bastırdığım zaman burada bir sivrilik oluşacak. Burayı da burun olarak kullanacağız. Şöyle elimle ufak ufak itekleyerek de yüzün yuvarlağını verebiliriz. Şu üst kısım biraz daha geniş. Alta geldikçe şurası biraz daha daralsın. Şimdi yine kahverengi hamurumu aç, aldım. Bunu açacağım. Bunu olabildiğince ince açacağım. Şöyle elimde parçalanmayacak kadar ince açacağım.
Şu kısmı şöyle düzeltelim. Şuradan şöyle iki tane, hani şu göz boşluğu yaptık ya, onun yerine çıkaracağım. Şimdi yerine koyunca ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu göz boşluğunun etrafına şöyle çok da aşağı inmeden şöyle arkaya doğru bunu yerleştirdim. Şurası tam simetrik olmadı, olsun. Öyle. Bu şekilde yerleştirdim. Şurayı da burun kısmına kadar uzattım. Şimdi bunu, şu yamuk olmasın. Heh. Şimdi bunu arka tarafa şöyle esnete esnete arka tarafı da kaplayacak şekilde yerleştiriyorum. Hamur esneyen bir şey. İstediğiniz şekli verirsiniz. Şu şekli oluşturuyorum. Şimdi arkadan da fazlasını keseceğiz. Kestikten sonra yerleştirmeye devam edin. Fazlayı aldıktan sonra yerleştirmek daha kolay. Şöyle iki tarafın da aynı e, ölçüde olmasına dikkat ediyorum. Şöyle. Şimdi kahverengi hamurla gülen gözler yapacağız. Ufacık bir hamuru aldım. Şöyle elimde düzleştirdim. Şimdi bunu buraya yerleştiriyorum. Şöyle yukarı doğru baksın. Şöyle heh, tam yukarı baksın. Aynısını diğer göze de yapıyorum. Yapamıyorum.
Bu da tamam. Şimdi bunun burnunu. Siyah ufacık bir şeker hamuru aldım. Çok ufak oldu bu da. Şu tam en sivri yer var ya, oraya yerleştirdim. Şimdi bunu geyiğimizin üstüne koyalım. Koyalım. Şöyle oldu galiba. Hatta bunu böyle yan baktırırız. Daha tatlı olur. Neyi eksik? Kulakları. Yine kahverengi hamurdan aldım. Şöyle yaparsanız aynı büyüklükte olduğunu hissedersiniz ikisinin. Böyle bir bastırdım. Bunu da bastırdım. Şimdi bunu biraz hareketlendirelim kulakları. İki küçük parça ten renginden aldım. Bunu da aynı şekilde yaptım. Şunun üstüne koyalım. Bunu da bir tık küçük olacak kahverengiden. Bunu da üstüne koydum, bastırdım. Büyüklüğüne bakıyoruz, uygun. Şimdi bunu bastırdım. Bu ucu sivri. Bir aparatla şöyle ortasına iz verdim. Alt kısmı düz. Ortasında bir çizgi. Burayı sivrilttim. Burası düz. Şimdi bunu yerleştirebiliriz. Bunu şöyle biraz ıslatacağız. Çok fazla ıslatırsanız donma süresi uzar, kayar. O yüzden çok az bir nemlendirseniz yeterli. Kulaklar da tamam. Şimdi e, ne yapalım? Ha, bu geyik olduğu için bunun boynuzları olacak.
Şöyle bir iki tane kürdan alacağım. Bunlar çok uzun. Şöyle uçlarından kırdım. Yaptığınız figürün büyüklüğüne göre bunları ayarlayacaksınız. Yani şöyle taktığım zaman evet yeterli olacak. Şimdi şöyle düz açtım hamurumu. Şunu içine yerleştirin. Bunun için şey de kullanabilirsiniz. Tel de kullanabilirsiniz. O da olur, bu da olur. Şunu şöyle iyice düz yaptım. Uzunluğuna bakıyorum. Belki biraz daha kısa olabilir bu. Şöyle ucundaki fazlalığı aldım. Diğerini de yapalım. Yine şöyle açtım. Şöyle ortasına bastırın. Sonra bu tarafı da kapatın. Sonra şöyle elimizle yuvarladık. Bakalım bir ikisinin uzunluğu. Şurası birazcık fazla. Orayı da sivrilttim. Şimdi bu boynuzda böyle azıcık bir hareket olsun diye yine kahverengi hamurla şundan da yapalım. Bunun nasıl olacağını bilemedim şu anda. Böyle rastgele yapıyorum. Bu bu kadar simetrik olmamalı bence ama bakacağız. Sıkışacağız. Sonra geyiğin resmine bakacağız. Geyik nasıl bir şeydi diye. Ona göre bunları düzenleyeceğiz. Ama yapacağımız işlem bu sonuçta. Şuna da koyalım şöyle. Şimdi bunları yerleştirmeye geldi sıra.
Nasıl yerleştireceğiz? Şöyle. Ve bunu da bu tarafa. Ya inşallah geyiğin boynuzu böyle bir şeydir. Şimdi e, bunu hanım kız yapalım. Biraz süsleyelim. Şuradan ufak ufak renklerden de çiçek kalıbı bulursak buldum. Şu artık bu alternatif. Ben şu anda göstereyim istedim. Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, turuncu muhtelif renklerle bunu yapabiliriz. Şu iki kulağının arasına koyalım. Kırmızıyı şöyle ortaya koyalım. Bir tarafa sarı, bir tarafa mavi. Süsledim. Bunun yanaklarını pembeleştirelim mi biraz? Pembe toz boyayla da şu yanaklarını pembeleştirelim biraz. Bu geyiğimizin bir de küçücük bir kuyruğu var. Bunu unuttuk. Şöyle bir tarafı ince, bir tarafı kalın. Küçük, incecik bir kuyruk. Onu da yerleştirdik. Geyiğimiz hazır. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.